Başladım.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft serverıma kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ben bu videodan, ben bu şeyden bir tane daha önce çekmiştim.
Ama ben yoktum.
Aynen. O Yusuf yoktu, bir de ben o videoyu yanlışlıkla silmiştim.
Bekle lan, ben de kayda gireceğim.
Bekle. Ben o videoyu yanlışlıkla bir daha silmiştim.
Kıskandım. <laughs>
Silmeye bastım. O yüzden bu videoda kaldığımız yerden devam edeceğiz. En son böyle eşyalar bulmuştum. Gördüğünüz gibi setim böyle.
Kanka şu an şey yapmışsın gibi geliyor bana ama.
Elytra var falan filan. Ben şimdi bir kill çekeceğim.
Kanka.
Yusuf da yanımda. Yusuf kaydı başlasa.
Başlatıyor. Şimdi başla.
Yusuf ilk defa bu server'a giriyor.
Hepinize selamünaleyküm gençler. Ben Yusuf. Bugün yanımda Ömer var. Ömer hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ama ben onun evinde ben varım.
Onun evinde değil. Evimde yoksun. Johnny. Ben eve geldim, bekle.
Kanka senin evindeyim.
Kırma lan bir yere.
Kanka hayır, gerçek hayatta senin evindeyim ya. Diyorum ki bugün yanımda Ömer var. O sen...
Aga be.
Asıl benim senin yanında olmam gerekiyor.
Evet, Yusuf benim server'a girdi. Ben bu server'ı önceden oynadım. Yusuf'un bir boku yok.
Oha kanka, harbi mi?
Evet.
Bilmiyorlardı bunu.
Evet. Çünkü ben eksi beşinci sınıfım.
Bu arada arkadaşlar bayağıdır Ömer'le video gelmiyor. Nedeni de Ömer bir yere gitmişti.
Of, dedere bak.
Yüzünden çok büyük ama.
Sen benim evimi bulur musun? Yok, ben seni teleportlayacağım.
Beni teleport etme, teleport et.
İşinde kimi Steve iki? Nereye Steve? Sen belki burası benim mekan.
Ne geliyorsun? Aa, böyle iş.
Burası benim mekan. Hayır, alma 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 alma.
Aletler, alet al, alet. Kardeşim belki sıkıntılarım var.
Ben sana vereceğim. Kanka değerlilere bak.
Neyse ben gidiyorum. Ben gidiyorum kanka, sen ilaç mısın?
Tamam gel oğlum gel.
Ben senin videonu izleyeceğim oğlum, sen göreceksin.
Oğlum ben o videoyu yanlışlıkla sildim.
E bir daha yayınla.
Yayınlayamıyorum. Sildim.
Niye? Yasak mı?
Kanka ben bunda sana iki atarım ha bu kılıçla.
Tek atabilirsin.
İki atarım ben.
Tek atarsın.
Niye biliyor musun? Hasarı on dört.
Ama benim de kaç canım var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. üç canım kaldı, hadi görüşürüz.
Kanka bekle bir bekle, gel oğlum.
Kaç!
Gel oğlum seni öldüreyim, canım fullensin.
Hop birader. Birader ben ölmek istemiyorum.
T. <laughs>
Işınla beni bir daha.
Gel.
Sen uğraşacaksın.
Gel buraya spawn point çek.
Ne? Yatıp nasıl?
Ver ben sana spawn point çekeyim.
Ben spawn point çekmeyi çok iyi biliyorum ya kanka. Yok oğlum.
Lan.
Spawn point çekemiyorum. Bana çek sen, sen spawn point'i.
Hı hı.
Arkadaşlar
Slash give Nerede? İki.
Çok da görmüştüm. Şurada eğilirsek buradan girebiliyoruz diye. Yalanmış. Bana yalanmamış lazım.
Ah yapamıyorum. Kanka bu arada bu kılıcın bir özelliği daha var.
Kanka.
Yakıyor.
Oha harbi mi Ömer?
<laughs> Öleceksin.
Ölmeyeceğim. Ölecekmişim. Işınla şimdi beni.
<laughs> Yararak öleceksin.
Lan pis köpek. Seni döverim lan.
Neredesin oğlum sen, değil mi sen?
Bismillahirrahmanirrahim.
Ah kurt.
Bismillah.
Oğlum kurt buraya teleport olur lan.
Ben onu da döverim.
Spam bak şimdi çok oyalandık. Oyalanmasaydık.
Bana ne? Ben gidiyorum ya.
Kanka bak Copper Ingot. Nasıl?
Bura ne yap? Kırmızı kırmızı mavi. Ben daha bir şey görmedim abi.
Ne yapayım? Kanka gel. Neredesin?
Geliyorum kanka.
Orası iniş, burası çıkış.
Tamam çıkın görüşürüz.
Sana vurasım geliyor ama. Gel oğlum.
Kaç kaç sen bana vurursun.
Olmayacağım.
Vurursun sen.
Ben buraya bir şey yapacağım. Gelsene oğlum yanına, senin izleyiciler de görsün.
Yaraşıyorsun. Bir dakika. Bana ne? Gör
What the f... Yanlış yaptım.
Görmesin deyip gelen ben.
Yanlış yaptım, dur.
Ben istiyorum o bloktan.
Oğlum bu blok sadece böyle var.
Bana ne?
<laughs> Yine yanlış yaptım.
Ben belki. Sana ben bu size.
Bunları köylülerin evinden çaldım. Ve yine yanlış yaptım.
Ben köylülerin evine gidiyorum, hadi görüşürüz.
Oğlum çok uzak o.
Bana ne? Ben, ben yine bir bak bulurum.
Koşarak gidemezsin sen.
Kanka merak etme, ben bak bulurum. Ama bulamam.
Bulamazsın. Frank dedem çok güzel. <laughs>
<laughs> Oo kanka bura nere?
Of yapamıyorum ya kolumun şeyini. Nere nere? O da benim eski ev.
Bismillahirrahmanirrahim. Kapat kapat. Kapat kurt. O kurt benim vurduğum kurttu kanka.
<laughs> Anam ya. <laughs> Kurtarı.
Kurtu kanka kurtla kavga edeyim mi?
Hayır ölürsün.
Aksiyon görsünler biraz. Ar aksiyon aksiyon.
Oğlum ben şunu yapamadım benim.
Lan kurt.
Lan benim zekam mı yetmiyor acaba?
Kanka benden korktu kurt. Lan sen hayırdır koyuna saldırmak. Sen hayırdır.
Kanka bağırma. O kurtarı. <laughs>
Tek atacak oğlum. Abisi ben şaka yaptım abisi.
Abisi. Abisi.
Öldürdüm lan.
Ne yapayım?
Don don don. Selamünaleyküm.
Kanka ben bunu yapamadım. Böyle bir bok oldu ama yapacak bir şey yok.
Kanka aslında buraya getirebilirdim kurtu ama neyse.
Kanka senin elin bende yamuk.
Biliyorum ben de yamuk bak.
Benim elim yamuk değil.
Bir dakika ben tekrar bakmam gerek.
Bak. <laughs> Evi böyle Yusuf'un.
Köpek yedim.
Ama şey...
Aa spam boyu çektim.
Evet geri geldik.
Ben de geldim.
Yusuf ki gel buraya Yusuf ki. Neyse teleport çek.
Selamünaleyküm, geldim arkadaşım. Kanka buradayım burada.
İleri teleport. Bakayım çekmiş misin? Ha çekmiş.
Yatağa bastım oğlum adam o.
<laughs> Tamam.
Yatağa bastım adam o.
Yatağı kırarsam. Dın dın dın.
Yine orada olacağım ki.
Diyor.
Yatağa. Oğlum senin senin envanterinde olacak.
Aa.
Senin envanterinde ya.
Şimdi kanka bak sana biraz eşya vereceğim. Sana ne lazım kanka?
Ay ben öldüm.
Ona göre yapayım. Sana ne lazım?
Bana ne lazım biliyor musun?
Sana kazma bak vurmanın çatına bir tane.
Erkeklik gibi ok lazım. Tamam bana set yap.
Para yok.
Set yap.
Para yok.
Set yap bana.
<laughs> Tamam tamam yapacağım.
Abi lütfen.
Netherite'dan mı yapayım?
Netherite'den yap evet. Seninkinden yap. Büyülü olsun o da.
Yusuf ki.
Efendim.
Netherite'ı aldım.
Netherite istiyorum. <laughs> Seninkinden yani.
Olmuyor set.
Olsaymış.
Pantolon falan filan olmuyor. E ben nasıl yaptım?
Kanka sen, sen kendinkinden yap.
Ben şeyden yaptım. Ee, video o video kaydını sildim ya.
Hı?
Sonra biraz daha piramit buldum. Oradan netherite setler çıktı.
E kanka.
Oğlum bu kanat kırılıyordu lan.
Tamam ben kullanayım.
<laughs> Hayır oğlum uçum, uçmuyor.
<laughs> Kırık. E, tamam kanka ben de yüksekten atlarım.
Ölürsün.
Kanka süzüleceğim.
Tamam atlamayacağım bundan sonra.
Kanka süzüle <laughs> süzüleceğim işte.
Oğlum niye yemek aldın?
Canım istedi.
Sandıktan mı aldın?
Yok oğlum şey gittim kurt filan öldürdüm ya.
Ha vurma çatına. <laughs> Tamam şimdi aletler çek.
Sen kimin çatısına vuruyorsun? Abi vallahi şaka yaptım abi. Abi şaka abi abi.
Bir de vuruyor ya. Bir de vuruyor ya. Bir de vuruyor ya.
Abi, abi şaka değil.
Tamam kanka bak. O yemekleri yemekler sandığına koy. Sana güzel şeyler vereceğim.
Bir dakika lan. Bir dakika.
Hı.
Durdur kaydı. Bir dakika mesela.
Evet arkadaşlar, Yusuf'u polisler bastı. İki dakika onu hallettik. Dedi ki polis abilere. Polis ablalar. Video çekiyoruz, sonra gelin.
Hayır kanka. Kanka hayır. Hayır, arkadaşlar şey olmuş. Polislerle konuşmadık bu arada şeymiş.
Mesaj dolandırıcılar polisiymiş.
Do <laughs> dolandırıcı.
Polis. Dolandırıcılar polis olmuş. Polislerle bizi polis yapıyorlar.
Dolandırıcıyım. Dolandırıcılar bize mesaj atmış, uyarmışlar.
Kanka o yemekleri koy. O yemekleri koy.
Kendisi ama dolandırıcı.
Ne yapayım?
Düşsene polismiş gelip beni buluyor.
Ne yapayım?
Dondunu dondunu.
Ben de ne yapayım diyorum.
Hadi görüşürüz. Kanka görüşürüz.
Yusuf gel.
Seni özleyeceğim.
Kanka sana bir şey yap. Hayır gitme lan ölürsün. Öldün. Salak öldü. Al.
Neden öldürüyorum? Kanka ben Yusuf Geyim lan.
Bir şey. Hayır. Arazi.
<laughs> Az önce git. Oğlum kolunda bir ok fırlatıyor. <laughs>
Kanka sanki sana vuracakmışım gibi.
Sen mi bana vuracaksın? Kolun oğlum ok fırlatıyor senin ha. Yapma yapma.
Tamam.
Kanka sana set vereceğim.
Abi bana set yap abi.
Bak sana set vermeyeceğim. Ne yapacağım biliyor musun? Al şu deniz.
Yağmur rüzgarları.
Al şu oltayı. Oltayı al şunu. Şimdi yukarı çık. Tamam mı? Git biraz deniz bul. Oradan oltayı fırlat. Yani bir şeyler tut.
Kanka.
Aşağıda deniz var. Orada değil oğlum.
Kanka bana bak.
O olmaz. Bu olmuyor.
Kerem. Kanka bir şey söyleyeceğim.
Hı?
Bu et ne işe yarıyor? Çiğ mi bu?
Evet. Onu at bana. Onu at bana. Hayır yapma oğlum. Ona o etlerin hepsini at bana.
He balık.
Tüy de at.
Hadi görüşürüz.
Tamam şimdi sen git bir.
Ben deniz bulup balık tutacağım.
Kanka şu yemeklere bak.
Ne bileyim. Kanka bu arada sen ayakkabı gibi bir şey bulmuştun, videonu izledim.
Ne?
Ayakkabı gibi bir şey bulmuştun o video. Bir tane videonu izledim.
Ayakkabı gibi bir şey.
Aynen oltayla. E, balık yerine başka bir şey tutmuştun.
Balık yerine başka bir şey. He yağ falan tuttum ya. <clears throat> Ama videoda yoktu galiba. Kapat kapat kapat.
Ne oldu lan? Ben aradım aç. Ben aradım oğlum. Ne diyor?
Evet arkadaşlar, Yusuf kaydı bitti. Şarjı yoktu. O yüzden ben de kaydı bitireceğim. Evet arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir. Eğer video beğenmişsiniz aşağıdan like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.